Toplu katliamları için yalnızca kimyasal silah kullanmayan Beşar Esad rejimi, 6 yılda yaklaşık 1630 sivili kimyasal silahla öldürürken yüz binlercesini konvansiyonel yollarla katletti. Rejimin kitlesel katliamlarda kimyasal silah kullanımı dikkatleri yoğun şekilde çekse de Esad güçlerinin en büyük kıyımları geleneksel silahlarla gerçekleştirildi. 2 Şubat 1982'de Beşar Esad'ın babası ve dönemin Suriye lideri Hafız Esad'ın kardeşi Rıfat Esad komutanlığındaki özel kuvvetler, ülkenin orta kesimindeki Hama ilindeki Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın rejime karşı başlattığı ayaklanmayı bastırmak için şehri kuşattı. Önce havadan bombalandırma yapan özel kuvvetler, daha sonra topçu atışları ve toplu idamlarla 27 günde on binlerce kişiyi katletti. Suriye İnsan Hakları Ağı'nın raporuna göre Hama il merkezinde 2-24 Şubat 1982'de gerçekleştirilen katliamda en az 30 bin sivil can verirken alıkonan en az 17 bin sivilden haber alınamadı. Humus'taki Tedmur hapishanesine götürüldükleri sanılan ve daha sonra haber alınamayan kişilerin aileleri yakınlarının katledildiğini düşünüyor. Birleşmiş Milletler'in o dönemki Suriye özel temsilcisi Staffan de Mistura, 22 Nisan 2016'da yaptığı açıklamada resmi verilere dayanmamakla birlikte can kaybı sayısının tahmini 400 bin olduğunu ifade etti. İç savaşın başından bu yana Esad güçlerinin sivillere yönelik tek seferde işlediği birçok kitle katliamı kayıtlara geçti. Mart 2011'de başlayan halk hareketleri ve ardından patlak veren iç savaşta rejim güçlerinin 3 Haziran 2011'de Hama kent merkezinin Asi Meydanı'ndaki göstericilere ateş açması üzerine 70 sivil hayatını kaybetti. En büyük katliamlardan birinin yaşandığı 4 Ağustos 2011'de de rejim güçleri tank destekli birliklerle kent merkezine girdi ve en az 130 barışçıl göstericiyi öldürdü. 4 Şubat 2012'de rejim ordusu, Mevlid Kandili gecesi Humus'ta aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 337 sivili katletti. Rejim güçleri Şubat 2012'de Humus il merkezinde Baba Amr mahallesini yaklaşık bir ay boyunca abluka altına aldı ve bu sürede mahalle rejim güçlerince yoğun tank saldırılarına maruz kaldı. Bu saldırılarda yaklaşık 4000 kişinin öldüğü söyleniyor. Rejimin Şebbiha milisleri 12 Mart 2012'de Humus'un Kerem Zeytun semtinde evleri basarak 140 sivili öldürdü. Beşar Esad rejimi Suriye'nin Humus ilinin Hola bölgesinde 25 Mayıs 2012'de 49'u çocuk, 34'ü kadın, 108 sivili katletti. Rejimin topçu bataryalarının bölgeyi aralıksız yaklaşık 13 saat bombalamasının ardından rejim yanlısı Şebbihalar baskın yaparak çok sayıda sivili kesici ve delici aletle öldürdü. Hola katliamı sırasında Şam'da bulunan dönemin Birleşmiş Milletler Suriye özel temsilcisi Kofi Annan da bu trajik olayın kendisini şok ettiğini ve ürküttüğünü söyledi. Bunun ağır sonuçları bulunan tiskinti verici bir eylem olduğunu ifade etti. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi 1 Haziran 2012'de Hola katliamını kınadı.
Esad güçleri 2013'te büyük bölümü Halep'te olmak üzere iç savaşın en büyük katliamlarını gerçekleştirdi. 11 Ocak 2013'te rejimin ülkenin kuzeydoğusundaki Haseke'nin Hulu ilçesine düzenlediği hava saldırısında aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu 50'den fazla sivil öldü. 15 Ocak'ta rejime ait savaş uçağı Halep Üniversitesi'nde Mimarlık Fakültesini bombalayarak 87 öğrenciyi katletti. Aynı gün kent genelinde 102 sivil öldürüldü. Halep kent merkezinde halk 29 Ocak 2013'te Bustan Kasır mahallesinde rejim güçlerince alıkonulan 230 kişinin cesedini Kuveyk Nehri'nin etrafında buldu. Suriye rejimi 21 Ağustos 2013'te başkent Şam'ın Doğu Guta bölgesinde kimyasal silaha başvurarak 1400'ün üzerinde sivili öldürdü. Çoğu kadın ve çocuk binlerce sivilin zehirli gazlardan etkilendiği katliamın ardından Doğu Guta, 2018'de de rejimin en sık abluka uyguladığı, neredeyse tüm silahları kullandığı bölge haline geldi. Bölgedeki muhalifler Şam yönetimi ve Rusya ile yaptıkları mecburi anlaşma neticesinde Nisan 2018'de Doğu Guta'yı boşaltmak zorunda kaldı. Esad rejimi Şam'ın merkezinin 10 kilometre doğusunda yer alan Doğu Guta bölgesinin Duma ilçesine 7 Nisan 2018'de kimyasal silahla saldırdı ve 78 sivil hayatını kaybetti.